Evet, sorumuz bu şekilde. Fx fonksiyonu eksi 2 ve 3 dışındaki reel sayılardan reel sayılara tanımlıymış. Parçalı bir fonksiyon vermiş. Kritik noktamız 1'miş. Tanım kümesindeki kaç farklı x gerçel sayısı için türevli değildir diye sormuş. Türevsiz olması için yani sürekli incelememiz lazım. Sürekli incelemek için kritik noktayı direkt yerine yazdığımızda 1 bölü eksi 3 eşit midir? 1 bölü eksi 2. Birbirine eşit gelmediği için demek ki x eşittir 1 noktasında süreksizdir. Süreksiz olduğu noktada türevsizdir diyebiliyoruz. Tamam. Şimdi neye bakacağım? Bir de paydayı 0 yani ifadeyi tanımsız yapan değerleri inceleyeceğim. X kare eksi 4'ü 0 yapan değerlerim nelerdir?
2 ve eksi 2 değerleri.
2 ve x eşittir eksi 2'dir.
Eksi 2.
Peki koşulum neydi?
Birden küçük olması.
X küçük eşit 1'di. O zaman zaten 2'yi alamam. Eksi 2'yi alabilir miyim?
Evet.
Diye düşünürken onu da alamadığımı fark ederim. Neden? Çünkü tanım kümesinde kaç farklı x gerçel sayısı için türevdir. Tanım kümesinden eksi 2'yi çıkarmıştı. Eksi 2'yi çıkardığı için eksi 2'yi de alamayacağım. Diğer duruma geldim. Burası x eksi 3 fonksiyonumuz 0 yapar. X eşittir 3 koşulu neydi? Büyük 1 olması gerekiyordu. Evet, sağlıyor. Türevsizdir. Ama tanım kümesinden 3'ü de çıkardığı için soruya göre 3'ü de almamamız lazım. Onun için sadece süreksiz olduğu noktada türevsizdir. Yani bir tane türevsiz olduğu nokta vardır diyebiliriz.